Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda oyun oynamayacağız veya farklı bir şey yapmayacağız. Bu videomuzda bambaşka bir içerikle karşınızdayım. Bakalım içeriğimizi beğenecek misiniz? Genelde hani bu videolarımın altına yazıyorsunuz. İşte abi benim videolarımı beğen, benim videolarımı izle, benim videolarıma yorum at, like at, beni takip et, abone ol falan diyen arkadaşlar oluyor. Bugün arkadaşlar o yorum atan arkadaşların, bugün arkadaşlar o yorum atan arkadaşların hesaplarını inceleyeceğiz. TikTok hesaplarını olsun. Bütün videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz videoya ve ayrı olarak da hemen yorum kısmına TikTok isminizi bırakıp bu videoların devamını gelsin yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birkaç arkadaşımızın TikTok hesabını aldım, oradan izleyeceğiz. Arkadaşlar ilk arkadaşımız Hakif diye bir arkadaşımız. Durmadan videolarıma yorum atan, durmadan videolarıma güzel yorum atan bir arkadaşımız. O yüzden en başa onu aldım. Hadi bakalım ilk önce onun videolarını izleyelim, bakalım nasıl videolar paylaşıyor. Ben de merak ediyorum. Bazı kısımlarda sesler gidebilir çünkü teliften dolayı olabilir arkadaşlar. Haydi. Burada ne anlatmaya çalışmış anlamadım. Bin gündür dostluk demiş. Yani bin gündür arkadaşsınız videosu paylaşmış. Başka bir fotoğraf var mı? Yok. Bir fotoğraf paylaşmış sadece. Diğer videosuna bakalım. Burada bir şey yapmış. Ha, Royal Pass'ı açmış Hakif. Bu, bu sezonun Royal Pass'ı da güzeldi bu arada. Bu bıçak falan bayağı iyiydi. Elite Royal Pass'ı açmış video. Vay haine bak. Şarkıyı arada vereceğim. Hep vermeyeceğim arkadaşlar. Güzel, bu video tanıtımını yapmış. Bu sezonda da vurduk demiş. Ne vurdun lan kardeş? Ne oluyor lan? Ha, burada da direkt bir önceki sezon Royal Pass'ını açmış. Onu göstermiş. Burada da bir önceki sezonun Royal Pass'ını açıp videosunu çekmiş arkadaşlar. Ya direkt Royal Pass üzerine herhalde videolar çekmeyi seven bir arkadaşım Hakif. Şöyle vuruş var mı? Yok. Vuruş videosu yok galiba. Ya keşke biraz daha böyle vuruş videosu olan arkadaşlar olsa ama. Ha, şurada bir şey var. Bir bakalım. Hakif vuruş atacak. Hakif ses yok bunda. Varmış. Hakif hadi. Vur lan. Üf. dört x mük diye de başlık atmış. Helal be Akif. Mobilden oynuyor bu arada. Hadi bir üç S daha. Aslanım benim. <laughs> Bir de sonunda kendine bakış atıyor. Arkadaşlar ilk arkadaşımız Hakif'ti. Videoları bu kadardı. Yani daha fazla olsaydı biraz daha izlerdik ama ilk bu videoları bu kadardı. Bayağı da güzel içerikler üretiyor kardeşimiz. Bayağı Royal Pass açmış. Hemen ikinci arkadaşımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci arkadaşımız Arda. Fazla bir videosu yok. Sadece bir tane videosu var. O yüzden tek videosunu izleyip diğer arkadaşlara geçeceğiz. Burada daha bayağı bir arkadaş var. Videoyu da pek uzun tutmak istemiyorum. Hemen bu videomuzu izleyelim. Şöyle sesi kısalım. Burada bir vuruş. Groza M dört dört X demiş. Mobilden oynuyor arkadaş bu arada. Bakalım.
Uf. Diyeceğim. Biraz da H S'li vursa güzel ama sektirmeden atıyor yani. Sekmiyor mermileri. Bak sekmiyor mermisi, görüyorsunuz mu? Mesela emülatörden atamaz. Zar zor. Hadi biraz H S'li M S'li olsun. Güzel. H S'li bitirmiş. Groza. Hadi helal. Video ne kadar, bu kadar mı? Dur bakayım. İnşallah telif yemeyiz arkadaşlar. Teliften çok korkuyorum. Çünkü videolarda ses olsun. Güzel bir arkadaşı daha vurmuş burada. Hadi ver slow'a. Vay. Arda arkadaşımızın da videoları bu kadardı <laughs> arkadaşlar. Bir tane videosu vardı ama güzel bir video yapmış. Güzel spreyler atmış. Arka kardeşim sen niye devam etmiyorsun ya? Devam etsene Arda. Bu arada arkadaşlar tekrardan şöyle bir hatırlatma yapayım. Buradaki arkadaşların hepsi benim videolarıma yorum atmış arkadaşlar. Siz de yorum atabilirsiniz. Yorum atarak sizin de kanalınızı incelerim böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada fark etseniz arka planım değişmiş. Arka planın değişmesinin tek amacı arkadaşlar yeni eve taşındık ve ne biliyorsunuz kanalımızın vazgeçilmezi vlog gelecek, haberiniz olsun. Last N S diye bir arkadaşımıza geçtik. Last N S. Bakalım. Güzel bir ismi var. Hayırdır? Son N S. Hop telif. Yemeyelim. Güzel bir vuruş. Dönmüş. Ah be. Yakup'u da vurmuş. Dönmüş burada. A V M vurmuş. Güzel. Bir M yirmi dört vuruşu daha. Bir A V M vuruşu daha. Oğlum ne yapıyor lan Enes? Dur bir daha izleyeceğim şu en son vuruş. Burada A V M vurmuş. Tamam. Üf. Aslanım benim. Dur. Dur bakayım. Aslanım benim. Bir de slow koymuş erkeği. Mükemmel video olmuş. Ben buna like atarım. Like'ımızı attık. Hemen arkasında ee, şu video var. Gene telif olabilir. Güzel bir vuruş. Güzel vuruş. Hemen arkasına spreyini koymuş. Güzel. Güzel spreyler. Güzel sprey. Uf, bayağı iyi sıkıyor lan. Ve bu arada fark ettiniz mi? Durmadan kili yani yüksek. on dokuzlarda falan. Güzeldi bu. Bakalım diğer videosu. Last Uzi diye video yapmış. Evet, vuruş videosu geldi. Burada güzel yakalamış. Güzel arkadaşlarımızı öldürmüş. Bak aynı kişiyi vuruyor bir de ya. Uf, oğlum ne güzel sprey atıyor bu çocuk ya. Kardeşim benim ya, eline sağlık. Bayağı iyi oynuyor benim. Hep de aynı kişiyi <laughs> vurmuşsun ama. Hep de aynı kişileri vurmuş ya. Ayna bak. Ama bak fark etsene kili gene. Beryl de çok güzel sprey atmış ya. Çocuğa bak. Gene bir vuruş videosu. Bu da son videomuz olsun. Bu da son videomuz olsun. Last N S. Last N S. bir ve üçe kaldı. Son kişiye. Son kişiye spreylerini gönderdi ve birinciliği alıyordu. Bir K N T vuruşu daha geldi ve videosunu sonlandırıyor. Kısaydı bu. Bir video daha izleyelim o zaman. Hemen pompalı. Livik'te.
Bir pompalı daha geldi. İpi diziyordu adeta Last Enes. Last Enes'e bak. Kar doksan sekiz falan atıyor. Oğlum bu çocuk bayağı iyi oyuncuymuş. Bak. Enes sen beni bul. Arkadaşlar Last Enes'i de bu şekilde aratıp bulabilirsiniz. Ellerine sağlık kardeşimizin. Daha bir sürü videosu var. Tabii biz izleyemiyoruz hepsini. Videonun zamanı kısıtlı. Şimdi Fury Hacı diye bir kardeşimiz var. Bu da Fury. Evet arkadaşlar. Kardeşimizin videosunu izliyoruz şu anda. Düşmanımız çok, dengemiz yok demiş. Bomba bomba hayırdır lan. Şarkı sesi fazla açamıyorum. Uçak muşak atıyor kim? Bak bak. Öbür videoya geçelim. Mobilden oynuyor bu arkadaşımız da. Güzel. O, o A K deseni neymiş lan? Oha, yıldızlı A K deseni var çocukta. İlk defa gördüm. Güzel oynuyor kardeşimiz. Hakkı var. Bayağı iyi spreyler. Bu, bu kardeşimizin bu arada ligi daha yüksek belli. İyi de eğim tutuyor. Fark ettim. Bu kardeşimizin biraz daha ligi yüksek geçenki kardeşimizden. Bayağı güzel. Güzel. Güzel vuruşlar. De ben bu A K'yi anlamadım. Bu A K ne zaman geldi ya? Yıldız vuruşlu A K derken bir pompalı vuruşu geldi kardeşimizden. Hemen sprey peek. Lan ne yapıyorsun? Nereye atış ediyorsun? Güzel. Ellerine sağlık. Mobilden oynuyorlar bir de arkadaşlar bu çocuklar yani. Bak mobilden. Biz emülatörde yani oynuyoruz. Buraya Hacı kardeşimizin de ellerine sağlık. Çok güzel videolar paylaşmış. Fazla zaman ayıramıyorum dediğim gibi video kısıtlı. Hemen buradan Emir P U B G adlı arkadaşımıza geçeceğim. Amacım bin takipçi olup yayın, yayın açmak demiş. İnşallah kardeşim. Şöyle bir videonu açalım. Güzel. Bir vuruş daha gelir mi? Şöyle smoke içi. Attı smoke içine Emir. Bir vuruş daha gelir mi Emir? Aslanım benim. V S ve slow. Diğer videosuna bakalım. Burada kimi yakalıyor? Kardeşimiz güzel yakalamış. Emir'e bak ya. Vur bakayım onu da. Güzel. Bu da Emir, Emir kardeşimizin son videosu olsun. Daha arkada beş kişi bekliyor arkadaşlar. Bir bomba geldi. Bir bomba. Bir kişi patladı. Güzel. Güzel bir sprey. P doksanla vurdu. Emir kardeşimizin de eline sağlık arkadaşlar. Emir'i de takip etmek isterseniz buradan takip edebilirsiniz. Emir'in de ismi burada. Geçelim. Diğer arkadaşımız F T X San S N Extra diye bir kardeşimiz. Bakalım. O nasıl videolar paylaşıyor. O biraz da danslı <laughs> videolar paylaşıyor herhalde. Bizim acaba Free Etan'dan mı bahsediyor? Hain videomuzu paylaşıyor.
Ya durmadan böyle editler yapıyor. Güzel, ellerine sağlık. Durma. Ya bizi efkara sokacak. Masadan kalkmış bak, yeni belli. Arkadaşlar F T X kardeşimizin de hesabı burada, takip edebilirsiniz. Onun da ellerine sağlık. Şimdi Maxi P M diye bir arkadaşımız. Maxi is back diye bir kardeşimiz.
Bitti bitecek. Aa,
Şöyle izleyelim. Ne oldu lan?
Sür sür sür.
Ne oldu lan? Hangisi o?
Var.
<laughs> Bir canı var.
Uy. Kaçtı lan.
Vuruşa bak.
Düştü. Aha baygın. Bak çatıda hala çatıda tutuyor ya. Hala çatıda tutuyor.
<laughs> Ya, bu Kamil ne oynuyor ya? Ersin abilerle Ghost demiş. Ay hain bizi ghostlamış. İzleyelim bakalım nasıl ghost. Oğlum dört dakikalık video mu atılır ya?
Diyorsun bak.
Ersin abi.
Hain Hasan.
Bak. Burada Arda vurmuş. Sonra gelmişler bizimkiler. Oğlum A V M falan dönüyor. Haine bak. Vuralım artık. Ah be. Birileriyle karşılaşmışlar. Bu ne lan? Bu da son videomuz olsun. Bakalım burada da bir ambar videosu geldi. Üf, hareketleri kes. Vuracak mı? Vuracak. Vurdu. Nasıl yapıyorlar bunu lan? Nasıl vurdu onu? Mobilden mi oynuyor acaba? Bilmiyorum da bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar Maxi kardeşimizin de hesabı bu. Takip edebilirsiniz. Aa dur, foto videoda şeyler var işte, bakalım izleyelim şunu. Oo ciddiyete bak. Ciddiyete bak. Oğlum fotoğraf falan mı koydu? Oğlum fotoğraf koymuş. <laughs> Burada da şimdi arkadaşlar bizim Mustafa'nın hesabına geldik. Mustafa sevdiğim bir kardeşimdir. Onunla birkaç videosunu izleyelim. Furiler sunar demiş. Arkaya Mati baş koymuş. Spreyler atıyordu ya. Bu niye çözünürlük bu kadar kötü ya? O ellerine sağlık. Araç fight atıyorlar belli. İzleyelim bakalım biraz Mustafa'yı ya. Mustafa'yı severim arkadaşlar bu arada. Güzel bir çocuktur. Yayınımda da oynamışlığım var yani. Uçarak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan psikopatlar? Ellerine sağlık. Diğer videosuna geçelim bakalım. Elinde bir P doksan yakaladım. Sesli izleyebiliriz bunu.
Helal.
Şarkı.
Aa, lan.
Ha bu video.
<laughs>
Win alınca oluyor herhalde anladığım kadarıyla.
Fury Fatih. Fury olmayan.
<laughs> Arkadan arkadaşı siz çok iyi gelmiş. Lan ne oldu?
Bak.
Bu başarımı elde etmişler.
Yerler.
Ellerine sağlık. Bayağı güzel olmuş. Arkadaşlar Mustafa'yı da bu kadar izleyelim. Fazla izlemeyelim. Diğer arkadaşlarımız, iki arkadaşımız kaldı. Videonun dakikası yirmi oldu neredeyse. C L O diye bir kardeşimiz, X R Y D S normal adı. Bakalım ilk videosu neymiş? Şarkıyı bilmiyorum da. Ben size söyleyeyim. Hesabını tanıtmış. Güzel. Royal Pass açmış bu sezon. Hesabını tanıtmış. Tam burada pek bir şeyimiz yok. Burada bir ambar atılmış. Bakalım ne olacak. Gene şarkı. Telif is coming. Bir face to face geldi. V S bu arada. Ambar dediğim V S. Güzel vuruş. Bakalım bir vuruş daha gelecek. Hadi bakalım Des. Eline sağlık kardeşim. Diğer videosu neymiş? Diğer videosu gene fotoğraf. Siz de eline sağlık, güzel videolar yapıyor arkadaşlar. C L O'yu da bu şekilde bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve son isim olarak Knox. Prime Knox diye bir kardeşimiz. dört parmak dört yüz Jiro demiş. Ellerine sağlık. Şöyle bakalım ilk videosunu izleyelim. Şarkıyı açamıyorum, kusura bakmasın. Bakalım şöyle bir V S atılmış. üç S geliyor. Bu ne oğlum? So- sonuna kadar ha slow koymuş. Burada bir vuruş izleyelim. Güzel sprey. Abi bunu nasıl atıyorsunuz siz ya? Eyvallah biz de atıyoruz da mobilden nasıl atıyorsunuz? Eline sağlık. Son videosu. Bakalım son videosu ne olacak? Slow'u doksan saniye koyacak mı derken gene bir üç S. O nasıl attın o üç S'yi? Baba bak şimdi bak zıplaya zıplaya uça uça. Eline sağlık kardeşimizin. Eline sağlık. Arkadaşlar Knox'u da bu şekilde bulabilirsiniz. Prime Knox diye. Evet arkadaşlar. Benim de TikTok hesabım burada. Benim de TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Oraya da yorum atabilirsiniz. Oraya da her gün video paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Gelip izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.